Numune alıyoruz. Aracın değişik yerlerinden numunelerimiz, çiftliğimizin getirdiği bize mahsulün tam temsil etmesi için tır olduğu için 5-6 noktasından değişik şekilde tam tabanını bulmak şartıyla numunemizi alıyoruz.
Evet, ürünün, çiftçinin ürününün, mahsulünün nemine bakıyorsunuz, kalitesine bakıyorsunuz.
O numuneyi aldıktan sonra en son yaptığımız işlem o.
Evet.
Onu biraz sonra geçeceğiz.
Analize giriyor.
Biraz sonra geçeceğiz. Analize gireceğiz ona.
O değerlendirmeyi de Ankara yapıyor. Sistem otomatik olarak fiyat endeksini oraya çıkarıyor Avrupa Birliği. Az geldi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sen arıyorsun.
Sosyal mesafeye dikkat ederek alımımızı yapıyoruz. Alımımızı sonda eşliğinde otomatik numune sondasıyla alıyoruz.
Ne ne? Ortalama gidiyor mu girmiyor mu? Fiyat ne? İnşallah böyle devam eder. Şeyde sınırdayız ha. Yani daha yarım saat var. He tamam. Tural, Barış ara. Yok, Barış arama şeyse vakti varsa saat 1, 1.30 gibi buluşalım.
Gel. Bektaş gel.
Yani sor şimdi. Arıyoruz. Tamam, ben ararım Tural'ı. Hadi görüşürüz. Aşağıda. Bir de tamam, bir
Buna biz dogaj işlemi diyoruz. Dogajımızı yaptık. Dogajımızı yaptıktan sonra biz buradan rutubetine ve hektolitresine bakıyoruz. Proteinine dahil.
Aç Bektaş, Perkin Hanım.
Ne diyeyim şimdi burada? Perten mi diyeyim?
Hı hı.
Bu 243 302 yazıyor burada zaten.
He?
Perten dedim, geldi.
Tamam.
Tamam diyor.
Tamam. Kırık tanesi 1.1. Cılız 4,5. Cılız 2.8. Diğer ubat 1. Diğerleri 0,0 geçiyoruz. Yabancı ot tohumunu 0,2 yazıyoruz. Rutubetiniz 14.4 geldi, sınırda alıma girdi. 14.5'u geçtiği anda rutubetinizden alıma girmezdi.
Rutubet kredisi 14,5 o zaman.
14.5 evet. Tamam.
Tahmin hangisi?
Tahmini şurada.
Yalan yazıyor yazıyor. Buradan dönmesi
Ne yazıyor?
Tahmini 25 yaz.
Ne yazıyor?
Rutubet oranı 15'te mi anlıyorsun?
14.5. Seninki tam sınırda geldi Sezai Bey. Fiyatında 1275 lira.
Yani o rutubet hışır mışırda da düşüklük olmaz. Baş fiyattan alınmış olur.
Çeksin mi beyefendi? Baş fiyattan evet.
Evet. O çok iyi ya.
Kantara gelecek herhalde değil mi?
Şunu depo kantara ver, ondan sonra depoya boşaltmaya.
Aşağı in, aşağı.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.